Başlayalım.
Evet, ne yapmış? Efendim arkadaşını bu sıcakta dışarıya oturmaya çağırmış.
Ya on dakikalık yürüme mesafesine çağırdı.
Ha bir de o sıcakta yürüttün ha. Yaz. Bu adamı metrobüsün en arkasındaki motorun yanına oturtun, bir Beylikdüzü'ne kadar gidip gelsin.
Ya hakim bey bari İstanbul içi bir ceza ver.
Eh, geldi. Efendim bu şahıs çocuğunu kahvaltı hazır diye uyandırmış.
Ee?
Ortada kahvaltı falan yokmuş.
Ya niye uyandırıyorsun çocuğu? Az daha uyusun işte.
Ya hoşuma gidiyor. Yaz. Bir ay boyunca WhatsApp'a hikaye atamayacak.
Hakim bey yapmayın bak, cuma günü benden herkes hikaye bekliyor.
Ya yürü, zaten üç kişi bakıyor sadece, yürü.
Hayır.
Bu ne yapmış?
Hakim Bey sen hesabı öde, ben sana sonra atarım demiş.
Atmış mı?
Atmamış hakim bey, nerede?
Ya nakit yoktu üstümde, hem unutmuşum sonra.
Yaz. Bundan sonra nakit para taşıyacak ama sadece bozuk para taşıyacak.
Ben bir çuval bozuk para taşısam ne olur? Ne alacağım?
Efendim ne anı anlatılırsa o da bir şey mi diyerek daha abartılısını anlat.
Oğlum niye yapıyorsunuz bunu? Susup dinlesene.
Hakim Bey ben bir sefer susup öyle bir dinledim ki. Yaz. Bu herif bir ay boyunca anı anlatmayıp Yusuf Güney'in astral seyahat anılarını dinleyecek. Yapma. Yaptım bile. Ne yapmış? Bu hoca ilk günden ders işlemiş. Ya hocam ilk günden ders mi işlenir ya?
Yahu ne yapalım? Müfredattan geri mi kalalım?
Yaz. Arabasını satarken başına öğretmenden temiz ibaresini koyamayacak.
Hayır hayır, ben o yüzden öğretmen oldum. Saçmalamayın, böyle ceza.